İyice baktın değil mi haberlere? Bak tek satırda bile Zeynep'in adı geçerse yanarız.
Şu ana kadar Zeynep'le ilgili tek bir satır bile yok. Yani zaten haber polis muhabirlerinden alınmış. Çok standart bir uyuşturucu operasyonu haberi yani. İçinde özel hiçbir şey yok.
Tamam, son dakika haberlerini de kontrol et. Bak her satıra bakacaksın, her satırı kontrol edeceksin. Ya hiçbir yerde fenomenin babası diye bir ifade geçmeyecek, anladın mı?
Yani tabii ki bakarım ama ya en kötü bir açıklama yazdırırız. Adam suçlu değil ki. Özel durumu da ortada. Yani hatta mağdur olarak ilgi bile çekip.
En kötü ihtimal diye bir şey yok Mine. Ne diyorsam onu yap, akıl verme. Sakin ol. Sakin ol. Müjü haber bakacak değil herhalde, değil mi?
Oo, birileri rüyasında beni gördü galiba. Oo, birileri bayağı uçmuş. Bana hiçbir şey bırakmamışsın. Bakalım burada kalmış mı?
Yapma.
Gel bakalım şöyle. Sen niye küçük kızlarla vakit kaybediyorsun ki? Sana gerçek bir kadın lazım.
Harika.
Aa, sen gerçekten beni rüyanda gördün galiba. Sabah sabah beni evine çağırmanı neye borçluyum acaba?
Borç demişken senin ev sahibine borcun kalmadı galiba. Beni bu kadar ağırdan aldığına göre.
Belki de senden daha eğlenceli bir sponsor bulmuşumdur.
Bak sen. Birilerinin gecesi uzadı galiba.
Günaydın. Aa, pardon, telefonda mıyım?
Ay o önemli bir telefon değil. Kapatıyorum şimdi hayatım.
Eğer kulaklarım beni yanıltmıyorsa sen geceyi Doruk'la mı?
<laughs> Tatlım, bizim zamanımızda Harold yani şekerim derlerdi. Neyse ben birazdan sana uğrarım. Günaydın. Pankek, az jambonlu bol mantarlı omlet ve kahve de geliyor hemen.
Geçmiş olsun küçük prens. Havada bulut, sen Zeynep'i sonsuza kadar unut.
Ben normalde iki öğüncüyümdür. Hayatta bu saatte bir şeyler yemem ama dün gece hızlı geçince vücut enerji istiyor tabii. Sen hala ayılamadın galiba.
Aslında ben biraz...
Ah tabii, dün o kadar çok içtin ki miden kötü senin. Ay ben hemen bol yeşillikli bir smoothie yapayım sana. Sonra akşam için de böyle hafif bir şeyler isteriz. Hatta seninle yürüyüşe gidelim, alışveriş yapalım. Ben senin için şöyle hafif bir şeyler alıp akşam...
Müjgan bir dakika ben... Bak, beni yanlış anlamanı istemiyorum. Ama dün gece ben de gerçekten çok flu.
Yoksa pişman mısın? <laughs> Bu espri yapmak istemişimdir.
Müjgan, ben biraz yorgunum. Ya kafam çok dağınık.
Evet fark ettim. Dün sadece sarhoş değildin, aynı zamanda kafan da dağınıktı. Anlatabilecek durumda değildin. Eğer şimdi anlatmak istersen dinlerim seni. Ben iyi bir dinleyiciyimdir.
Bak ben öyle topun ne kafama ne de içki atacak biri değilim. Ama gerçekten ben konuşacak halde bile değilken seninle nasıl bu hale geldik hiç hatırlamıyorum. Evet, bir noktaya kadar var. Ama sonrası yok bende.
Sen gerçekten hiçbir şey hatırlamıyorsun. Bak bozuldum buna. <laughs> Yani bu daha önce hiç başıma gelmemişti. Ama istersen dün geceyi sana hatırlatabilirim.
Ben seni kırmak istemiyorum. Ama gerçekten benim kafayı toplamam lazım.
Bak, ben ilk adımı attım. Ve sen de buna koşar adım karşılık verdin. Senin için dün gece ne ifade ediyordu bilmiyorum ama benim için çok özel ve unutulmazdı. O yüzden bu gecenin tekrarını isterim. Tamam, ben gideyim hazırlanıp çıkayım o zaman. Sen de biraz dinlen. Ve dün geceyi hatırlamaya çalış.
Alkış. Doruk Somer'e büyük bir alkış. Bravo sana.
Yavaş yavaş Müj. Yavaş yavaş. Ben giderim, izim kalır.
Bak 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 nasıl yakışıklı çıkmışım bak görüyor musun? Oğlum bundan sonra bana Esko diyeceksin tamam mı? Meksikalı Kandillili ex Esko Kadir tamam mı? Aha tamam. Bak bak.
Lan şuna bak bak nasıl seviniyor bak. Bak fotoğrafta iyi çıkmış mıymış duyuyor musun?
Oh.
Ulan bana gösterip.
Ah. <laughs> Fatma teyze gibi yapma ya.
Ulan ben sizin bu delinizle, sarhoşunuzla uğraşmak zorunda mıyım ya? He? Uğraşmak zorunda mıyım?
Bak bak bak. Bak bak. Ne oldu, patron mu arıyor?
Bugün yeni işinizin ilk günü olacak. Eve bekliyorum.
Neyse ben gideyim.
Fevzi, kim o mesaj atan? Bak annen gizli gizli mesaj atıyorsa o Nimet Hanım kalkınca gelecek buraya.
Ya canımı sıkma ya, of.
Ya
Ya Allah aşkına ya. Ya bir dur ya. Beni bir iki dakika rahat bıraksan olmuyor mu ya?
Ya ne yazmış diyorum, niye göstermiyorsun?
Seninle uğraşamam ya. Ya bir dur ya.
Bana bak. Bak Fevzi, yemin ver. Bak ajansta o kadını görürsün falan sakın yüz vermeyeceksin.
Ya.
Müjgan birazdan burada. Geç kalma.
Ya kızım benim o karıyla ne işim olur ya? Ne işim olur lan?
Ya sen onun avanak numarası yaptığına bakma. O cin gibidir. Ya o kafaya koyduysa 10 kere bellemiştir senin benim kocam olduğunu. Bak bu Kadir'in fotoğraflarını falan görür haberlerde. Seni kenara çeker, bir şeyler sorar Fevzi. Bak ağzından bir şey kaçırırsın. Bak ölümü gör. Bak Zeynep'in adını ağzından kaçırırsan ölümü gör Fevzi.
Lan şu ağzımdan, lan bak ağzından çıkana dikkat et, beni çıldırtma tamam mı? Ölümü gör, ölümü gör. Ulan ne ölünü göreceğim? Ağzından yel alsın. Ben işe gidiyorum.
Ozan kim? Hı? O gözümün içine baka baka dudaklarına yapıştığın adam kim? Seni yanlış anlayan adam. Hani seni yatağa atamayınca koridorda yarı çıplak seni kovalayan adam.
Artık düşünmek yok. Anladın mı beni? O yalancıyı düşünmek yok.
Sen niye küçük kızlarla vakit kaybediyorsun ki? Sana gerçek bir kadın lazım.
Herkes kendi hayatına döndü Zeynep. Herkes ait olduğu yerde.
Dün gece Ozan'la ne oldu? Dün gece ne oldu? Düşün, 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 düşün. Unutmak zorundasın. Allah'ım kafayı yiyeceğim ya.
Ya hayır, unutmuş olamam ya. Ozan'ı gördün mü?
Buralarda Sitare Hanım'ı arıyordu galiba.
Oo, partinin yıldızı gelmiş. Bak bak gözleri nasıl da patron arıyor.
Zeynep, Doruk Bey'e bakıyorsan kadınlar tuvaletine bakabilirsin.
Patronla tuvalet keyfi nasıl geçti?
Saçma sapan konuşmayın.
Tamam diyorum Salih. Sen gelince konuşuruz. Benimkileri hallederiz sonra.
Ya tamam ama sen annenlere bir çıtlat yani. En azından el öpmeye geleceğimi söyle.
Ay ne el öpmesi Salih. Benimkiler öyle el falan öptürmez. Neyse tamam, sen ne zaman geliyorsun?
Benim daha var birkaç gün. Annemler bırakmıyor.
İyi tamam, neyse sen gelince konuşuruz. Çok işim var benim şimdi.
Annem de çok heyecanlı. Hepsinin selamı var sana.
Hı hı, çok güzel. Neyse sen gelince konuşuruz.
Tamam. Budur abi.
Hayırlı olsun.
Sağ olasın.
Daha gelmedi yalnız.
Ozan'ı gördün mü?
Ne yapacaksın? Öpüp tuvalete mi kaçacaksın? İstersen sen direkt tuvalette bekle. Ağzını falan yıkarsın belki. Ozan mı sonuçta? Tek yıkamada çıkmıyor olabilir.
Sen laf yetiştirmeye bile değmezsin. Sitare Hanım gelince söyle, telefonumu evde unuttum ama buralardayım.
Tam olarak nerelerdesin mesela? Doruk Bey'in özel tuvaleti uyar mı sana?
Sana da eğlence çıktı değil mi? Pardon ama senin eğlence anlayışın bu değil. Bu senin işin. Sitare Hanım'ın gölgesine saklanıp dedikodu yapmak, laf atmak, pislik yapmak, iftira atmak. Yazık. Başka çaren yok ama değil mi? Yani başka yeteneğin yok çünkü senin.
Ah canım ya. Kuzenin acısını böyle mi çıkaracaksın?
Sen benim kuzenime acı veremezsin. O kadar değerli değilsin çünkü. Biliyorsun değil mi? Umurumuzda değilsin. Ama ben sana kızmıyorum. Senin kariyerin bu. Ajansın mikseri olmak. Laf taşı, laf at, laf, laf. Hayatın bu işte senin. İşini yapıyorsun ama sen de ne yapacaksın işte? Ekmek parası.
Bana bak, sen daha dün çıkmışsın o kenar mahallenden. Benim kariyerime dil mi uzatıyorsun?
Ben aslında karakterine dil uzatıyordum ama o da olur. Sonuçta kariyerin karakterinden daha önemli değil mi? Yazık.
Şuna bak ya. Şuna bak. Dünkü gelmiş yok kariyerin, yok karakterin. Daha bundan birkaç ay önce peşimde Mine Hanım, Mine Hanım diye dolaşan Ezi'ye bak ya. Havası 1500 hanımefendinin. Ama senin o havanı bir söndürmek lazım küçük hanım.
Ozan'ı gördün mü?
Toplantı odasındaydı.
Hangi toplantı odasında?
Bilmiyorum.
Ozan, mesajımı alınca beni ara. Bu sefer kaçamazsın. Beni Sitare Hanım'la konuşmak zorunda bırakma. Duydun mu beni?
İşim var, kapat.
Dur kapama. Bak. Bak dün gece için ben de kendime senin kadar kızgınım. Ama ben o düşündüğün canavar değilim Sitare. Ama ve Zeynep'in hakkında böyle düşünmesini ben kaldıramam. Bak kız benimle konuşmak istiyor. Ama sesli mesaj atmış. Dün geceyi konuşmak istiyor. Kavga ettiğimizi gördü. Tamam mı? Kendine geldi, çıplaktı. Neler soracağını düşünebiliyor musun?
Ne çeşit bir pislik olduğunu sormakla başlayabilir mesela.
Ya lütfen. Lütfen, lütfen bana yardım et. Lütfen bana yardım et. Bak ben ona ne dersem diyeyim benden sonra gelip seninle konuşacağını biliyorsun. Tamam aynı şeyi söylememiz lazım. Ağzımızın bir olması lazım. Sitare lütfen bana yardım edeceğini söyle. Bak ben hiçbir şey yapmadım. Tamam mı? Sen bana ne kadar kızarsan kız hiçbir şey yapmadığımı biliyorsun.
Toplantı odasında dediler, geldim. Telefonumu evde unutmuşum. Neyse. Kapıyı kilitliyorum ki rahat konuşalım. Sordun herhalde değil mi? Bugün boş burası. Dün geceki gibi susacaksın herhalde. Peki. Peki. Ama bu sefer sorularımı cevapsız bırakamayacaksın. Ozan, şaka yapmıyorum. Dün gece bana ne oldu söylemek zorundasın.
Ben yarım yamalak bir şeyler hatırlıyorum ama tam olarak ne oldu hatırlamıyorum. Tek hatırladığım üçümüz için de çok korkunç bir gece oldu ve senin yatağında bir anda...
Ya sana yemin ederim, yemin ederim. Bak ne yaptığımı anladığım an durdum, fark ettim, yapamadım, yapmadım. Sitare hiçbir şey yapmadım. Eğer 5 dakika sonra gelsen hiçbir şey görmeyecektin çünkü zaten onu da giydirmiş olacaktım.
Ne istiyorsun? Hı? Sırf nihayetine erdiremedin diye alkış mı bekliyorsun? Teşebbüs var, sonuç yok. Kahramanımız pisliğin teki değil. Beyaz atlı prens. Neden? Çünkü yapmadı. Öyle mi? Rezilsin ya. Gerçekten rezilsin.
Bak, ben ona ne diyeceğimi bilmiyorum lütfen. Lütfen bana yardım et, lütfen.
Başının çaresine bak Ozan. Senin sapkınlıklarından daha önemli işlerim var. Ha bu arada sana bir sürprizim olacak.
Ne? Ne?
Neyse işte yanlış toplantı odasına gelmişim. Sana iyi toplantılar.
Sana da. Belli ki zor bir toplantı olacak. Yatakta zor bir gece ha. Kimler için zor Zeynep? Sen, sevgilin ve sevgilisi için mi?